Sevgili Cumhuriyet Halk
Ondan sonra tebrik edin. Arkadaş konuşsun da ondan sonra tebrik edin ya.
Partisi. Hem e, bana oy veren ya da vermeyen tüm Cumhuriyet Halk Partilere candan teşekkür ederim. Bu bir yarıştı. Seviyeli bir yarıştı. Biz birbirimize rakip değildik. Biz yol arkadaşıydık. Yol arkadaşının da e, biri öndedir, biri arkadadır. Bizim yarışımız dışarıda. Biz birlikte iki bin on dokuza hazırlanmak zorundayız. Ben sizlerin huzurunda söz veriyorum. İbrahim Kaan arkadaşımız ne zaman bana ihtiyacı varsa emrindeyim. Hangi konuda ne isterse yanındayım. Bizim aramızda öyle e, kırgınlık, bizim aramızda dargınlık olmaz. Biz hedefimiz iki bin on dokuzda hala iddia ediyorum. iki bin on dokuzda Cumhuriyet Halk Partisi Melikgazi İlçe Başkanlığı'nı almalı. Beraber almalıyız. Belediye Başkanlığı pardon. Belediye Başkanlığı'nı almalı, beraber almalıyız. Ve iki bin on dokuzda bu emperyal uşaklarına, bu toprakları, bu topraklarda çiğnemesini, bu topraklarda at koşturmasına izin vermeyeceğiz. Vermeyeceğiz, vermeyeceğiz, vermeyeceğiz. Hepinize katkılarınızdan dolayı çok çok teşekkür ederim. Sayın önceki ilçe başkanı, şimdiki ilçe başkanıma da başarılar dilerim. Saygılarımla.
Değerli yol arkadaşlarım, öncelikle kongremize göstermiş olduğunuz ilgiden dolayı katılımın yüksek olması beni çok mutlu etti. Hepinize teşekkür ediyorum. Bugün seçimin bir kazananı yoktur. Kazanan Cumhuriyet Halk Partisi'dir. on sekiz Aralık'tan sonra iki bin on dokuz hedefine hep beraber yürüyeceğimize inanıyorum. Göstermiş olduğunuz teveccühten dolayı da hepinize teşekkür ediyorum.
Kolay gelsin.
Hacı film izleyeceğim. Filme bak.